Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bu videoyu şu anda ikinci kez çekiyorum çünkü olayı birazcık daha araştırdıktan sonra farklı bilgiler de edindim. Olay hakkında gerçekten doğru dürüst bir kaynak bulmak çok zordu. Bu yüzden bazı şeyler iddia olacak. İddiaların kaynaklarını vesaire elbette açıklama kısmına koyacağım. Siz de kendiniz değerlendirirsiniz. Şimdi konumuz yine İbrahim Yılmaz dostlar. İbrahim Yılmaz bildiğiniz gibi bundan bir hafta önce yasa dışı kumar reklamı yaptığı gerekçesiyle tutuklandı. Fakat gerçekten de kumar reklamı yaptı mı yapmadı mı bu bilinmiyordu. Ortaya çıkan görüntülerin çoğu ise yapay zeka ile yapılmış saçma sapan videolardı. Hatta gelin tekrardan o görüntüleri hatırlayalım, ardından yorumlayalım.
Arkadaşlar benim ismimi yapay zeka ile sesimi değiştirerek kumar sayfaları şöyle şeyler yapmışlar. Bakın.
Kazanamazsanız size bir milyon lira vereceğim. Oyunumu sizden başka herkes bilir.
Bakın bunları benim adımla yapıyorlar arkadaşlar. Kumar oynatıp insanların hayallerini çalıyorlar. Bunun asla ve asla asla ve asla benimle alakası yoktur.
Evet, gördüğünüz gibi videolar yapay zeka ile yapılmış saçma sapan videolardan ibaret. Ve ben de her ne kadar bu adamdan nefret etsem de kendi orijinal sayfasında kumar reklamı yaptığına şahit olmamıştım. Fakat bazı iddialar önüme düştü ki iddialar gerçekten korkunç duruyor. Ve zekice de bu arada, yani adamın aklını tebrik etmek lazım. Eğer böyle bir şey gerçekten yapmışsa büyük ihtimalle bir iki hafta daha içeride durur, daha sonrasında çıkar. Çünkü ciddi anlamda çok zekice düşünülmüş reklamlardan bahsediyorum. Ama bakacağız bakalım doğru mu yanlış mı, bunu net bir şekilde bilmiyoruz. Şimdi birinci iddia şuydu. Sözde bu adam hakkında yapılmış tüm reklamlar yapay zeka ile yapılmış reklamlardı ve şu anda içeride olmasının tek sebebi de yapay zeka ile yapılmış olan reklamdı. Fakat ikinci iddiamız, ki buna dair elimizde kanıt da var, birinci iddianın tam tersini söylüyor. İddialara göre İbrahim Yılmaz reklamları öyle bir yapıyormuş ki siz bile izlerken reklam yaptığını anlamıyormuşsunuz. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Aranızda takip edenler var mı bilmiyorum ama umarım yoktur. Eğer takip ediyorsanız da kendinizi bir sorgulayın derim yani. Takip etmediğinizi varsayıyorum ve olayı sizlere anlatıyorum. İbrahim Yılmaz son zamanlarda sürekli olarak belli başlı sayfaların reklamını yapıyordu. Yaptığı reklamlar ise Çağrı Taner tarzında reklamlardı. İşte diyordu ki arkadaşlar açıklama kısmına bir hesap bıraktım, bu hesabı takip edin. Takip edenler arasından beş kişiye iPhone on beş vereceğim, cart cart cart. Bu şekilde sürekli olarak bazı hesaplara etkileşim veriyor ve takipçi satışı gerçekleştiriyordu. Ve bu hesaplar başlarda normal hesaplar gibi gözüküyordu. Ancak takipçi satışı işlemi gerçekleştiği zaman bu hesaplar kendi hesaplarını kumar hesabı yapıyor ve takipçi topladıkları hesaplarda kumar reklamı yapmaya başlıyorlardı. Çok karışık geldi değil mi? Ama gelin elimizdeki olan kanıta bir bakalım. Demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Arkadaşlar hesabımız biraz spam yedi. Pazartesi günü açılacak. Şimdi katılmayanlar ve
Bana bak Dilber. Nefes alıyorsan.
Ekranda görmüş olduğunuz hesap İbrahim Yılmaz'ın daha önce reklamını yapmış olduğu bir hesap. Ve gördüğünüz gibi hesap bildiğiniz kumar reklamı yapıyor. Bu kumar reklamını kimin sayesinde yapıyor? İbrahim Yılmaz sayesinde yapıyor. Çünkü takipçileri bu adamdan satın aldı. Yani sistem şöyle işliyor dostlar. Gerçekten zekice bir sistem bu arada. İbrahim Yılmaz X adındaki bir hesapla anlaşıyor. Hesap buna mesela atıyorum elli bin veya yüz bin takipçi için belli bir miktar para ödüyor. İbrahim Yılmaz da bir reklam videosu yayınlıyor. Ve yayınlamış olduğu videoda diyor ki işte arkadaşlar açıklama kısmına bir tane hesap koydum. Hesabı takip edenlere iPhone vereceğim falan. İnsanlar da bu hesabı takip ediyor ki hesap en başlarda masum bir hesap oluyor. Fakat bu hesaplar yeterince takipçiyi topladıktan sonra daha sonrasında kendini kumar sayfası yapıyorlar. Böylelikle de İbrahim Yılmaz aslında reklam yapmış oluyor fakat reklam yapmamış da oluyor. Yani büyük ihtimalle adam vermiş olduğu ifadede diyecek ki ben bu hesapların kumar hesabı olduğunu bilmiyordum. Ben reklam yaptığımda bu hesaplar kumar hesapları değildi falan. Ve tam da şu anda vermiş olduğu ifadeye bakıyorum. <laughs> Gerçekten de bu şekilde ifade vermiş. Hürriyet'in yapmış olduğu habere göre İbrahim Yılmaz'ın ifadesi şöyleymiş. Yaklaşık yirmi milyon takipçim var. Takipçilerim benim takip ettiğim bu kişileri takip ederlerse onlara ödül veriyordum. Reklam anlaşması yaptığım bu sitelere takipçilerimi yönlendiriyorum. Bu sitelerin yasa dışı bahis sitesi olduklarını olaydan sonra öğrendim. Aynen aynen kesinlikle öyledir. Yani arkadaş size yemin ediyorum şeytanın bile aklına gelmez bak bu taktik. Şeytanın bile aklına gelmez. İmkanı yok yani. Siz düşünün yani ben bu konu hakkında araştırma yaparken bu adamın yapmış olduğu tüm reklamları didik didik aradım. Fakat herhangi bir kumar reklamına asla ve asla denk gelmedim. Bulmuş olduğum tüm reklamlar yapay zeka ile yapılmış olan reklamlardı. Bu yüzden de bu adamın yapay zeka ile yapılmış bir videodan dolayı içeride olduğunu düşünüyordum. Fakat yanılmışım. Daha doğrusu yanılmışız. Sadece ben değil, tüm sayfalar yanılmış. Bu adam aslında kumar reklamı yapıyormuş arkadaşlar. Ama bunu o kadar zekice yapıyor ki hiçbir haber sayfası bunu anlayamamış. Ben de bu olayı tam şu an fark ettim. Bu yüzden de hemen videosunu yapmak istedim. Bu konu hakkında biraz daha konuşacağız fakat öncesinde bir sponsorum var. Kısa bir şekilde ondan bahsedeyim, ardından devam edelim. Gelin sizlere çok yararlı olduğunu düşündüğüm Sorbil uygulamasından bahsedeyim. Sorbil bir online eğitim platformudur ve içerisinde yüz kırktan fazla eğitim bulunmaktadır. Bunların arasında elbette yabancı dil geliştirme, yazılım öğrenme gibi birçok eğitim de bulunmakta. Ayrıca tamamladığınız her eğitim için uluslararası sertifikaya da sahip olacaksınız. Ve bununla birlikte de elbette C V'nizi güçlendireceksiniz. Sorbil aynı zamanda yapmış oldukları yeni güncellemeyle yapay zeka Bili'yi de eklediler. Bili'ye dilediğiniz her alanda sorular sorabilir ve her dilde sohbet ederek yabancı dil pratiği yapabilirsiniz. Platformdaki tüm eğitimler alanında uzman eğitmenler tarafından Sorbil için özel olarak hazırlanmış ve Sorbil'in kalite kontrol ekibi tarafından denetlenmiştir. Üstelik artık Sorbil uygulamasına hem App Store'dan hem de Google Play Store'dan erişebiliyorsunuz. Fiyatı ise sadece aylık altmış dokuz doksan ve yıllık üç yüz kırk dokuz T L. Ancak sizlere özel olarak hazırladığım Beyaz Kurt kodunu eğer ki kullanırsanız yıllık eğitim sadece iki yüz seksen T L'ye geliyor. Gerekli tüm detaylara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Konumuza yavaştan devam edelim. Anlayacağınız dostlar, biz bu adamın zekasını gerçekten çok hafife almışız. Adam aslında bizi suya götürür susuz getirir, bak öyle bir zekası var. Ulan bize sanıyoruz ki bu adam gerçekten yapay zeka yüzünden içeri girdi ve şu anda da mağdur durumda falan. Halbuki alakası bile yokmuş. Ha bu arada bu yapay zeka konusu halen daha konuşulması gereken bir konu bu arada. Çünkü ben yapay zekanın ilerleyen zamanlarda devletin üzerinde nasıl bir etkisi olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Hani bazılarınız şey diyebilir işte devlet yapay zekayı ayıramaz mı falan. Bence ayıramadığı durumlar olur. Çünkü bazı yapay zekalar o kadar gerçekçi oluyor ki hem sizin görüntünüzü hem de sesinizi birebir taklit ediyor. Ve bu durumda devletin de çok da fazla bir şey yapabileceğini ben şahsen düşünmüyorum. Hadi diyelim ayırabiliyor. O zaman da şöyle bir olay devreye giriyor. Bu sefer de gerçekten suçlu olan insanlar yaptığı suçların yapay zeka tarafından yapıldığını söyleyebilir. Mesela birisine küfür edersiniz ki Türkiye'de bu suç biliyorsunuz. Ama küfür ettiğinizi inkar edersiniz. Bunun yapay zeka olduğunu söylersiniz. Ki yapay zeka ile ses taklidi çok basitçe yapılabilen bir şey. Herkes yapabilir. Ya da tam tersi bir durum da olabilir. Başkasının sesini kullanarak kendinize küfür ettirirsiniz. Daha sonrasında ona dava açarsınız. Yani bu yapay zekanın devlet üzerindeki etkisini ben gerçekten çok merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda ciddi manada birileri yapay zeka yüzünden tutuklanabilir. Olmayacak bir olay değil yani. Fakat dediğim gibi kanıtları incelediğimiz zaman İbrahim Yılmaz çok da masum durmuyor dostlar. Ha eyvallah, bak şöyle bir olay olmuş da olabilir. Hani mesela bir kere bir hesaba reklam yapar, daha sonrasında o hesap kendisini kumar sayfasına çevirir ve bu elbette adamın günahı olmaz. Buna okeyim. Fakat bir yaparsın, beş yaparsın, on yaparsın. Ulan bu adam yirmi tane hesaba reklam yapmış. Ve hepsini de Instagram'dan takip ediyor. Şu anda Instagram hesabını göremiyorsunuz çünkü benim bildiğim kadarıyla erişim engeli geldi. Fakat erişim engeli çok garip bir şekilde üç gün önce bir anlığına açıldı. Daha sonrasında ise bir baktım adam bütün sayfaları takipten çıkmış. Yani büyük ihtimalle şu anda sayfayı birileri yönetiyor ve delilleri karartmaya çalışıyor. Buna dair de elimde bir kanıt var bu arada. Mesela bu yorum. Adam hapisteyken tutuklandığı gönderinin altına eyvallah kardeşim diye bir yorum atmadığına göre demek ki adamın sayfalarını birileri yönetiyor şu anda. İyi taktikmiş İbrahim Yılmaz'cığım ama yakaladım seni. Zaten nereye kadar kaçacaktın o da merak konusu. Umarım içeride aklın başına gelir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.